Şimdi tekrar muhabir arkadaşımız Ülkünur Tepe'ye döneceğiz. Şu an onlar da olay yerinde, BBN ekibi olay yerinde bize son durumu aktaracak. Evet Ülkü, tekrar sendeyiz.
Nagihan Turhan, Balıklı Rum Hastanesi'nde şu an yangın büyük ölçüde kontrol altına alındı diyebiliriz. Hemen arkamda itfaiye ekiplerinin müdahalesini görüyorsunuz. Bölgede pek çok itfaiye aracı var ve seferber oldular. Soğutma çalışmalarını yakından takip ediyoruz bizler de. İtfaiye ekiplerinin artık alevlerle mücadelesi sona erdi diyebiliriz. Çünkü soğutma çalışmaları başladı. Tabii yangın ilk olarak çatı bölgesinde çıkmıştı. Çatıdan çıkan yangın diğer çatılara da sirayet etti ve ahşap çatı olduğu için alevler kısa süre içinde yayıldı. İtfaiye ekipleri kısa süre içinde olay yerindeydi. Öncelikle Zeytinburnu itfaiye ekipleri olay yerine sevk edildi. Akabinde civar ilçelerden de destek ekipler sağlandı ve yangına büyük bir hızla müdahale edildi. Tabii burada teselli can kaybının yaşanmaması, çünkü hastalar büyük bir hızla olay yerinden tahliye edildiler. Bakın şu anda personeli görüyorsunuz ekranlarınızda. Dumandan etkilenenler var. Kameraman arkadaşımdan rica ediyorum tam karşıyı sizlere göstersin. Dumandan etkilenen personel için ayran dağıtıldı. Çünkü onlar da yangın başladığı andan itibaren buradalar ve şu anda dinleniyorlar dumandan etkilendikleri için. Tam karşımızda itfaiye ekiplerinin beklediği alanı görüyoruz. Bir taraftan da tabii ki devam ediyor yangına müdahale, soğutma çalışmalarına müdahale bir taraftan da devam ediyor. Hastanenin bu tarafında dumanın az olduğunu söyleyebiliriz. Ancak duman diğer tarafa doğru ilerledi ve aslında ilk başladığı anda alevler çok çok büyüktü. Öyle ki kısa süre içinde diğer çatılara da yayılmıştı. Civar ilçelerden de ekiplerin, destek ekiplerin gönderilmesi zaten yangının boyutunu gözler önüne seriyordu. Dolayısıyla kısa bir süre içinde ekipler canla başla mücadeleye başladı. İlk olarak durumu ağır olan hastaneler çıkarıldı dışarıya. Durumu ağır olan hastalar çıkarıldı dışarıya. Öyle ki yoğun bakım servisinde olanlar vardı. Yeni doğan ünitesinde olanlar vardı. Öncelikle onların tahliyesi gerçekleştirildi. Akabinde ise diğer hastaların tahliyesi gerçekleştirildi. Evet, ekipler uyardığı için bizler şu an hemen ileriye doğru ilerliyoruz. Zira o bölgede soğutma çalışmaları devam ediyor. Şu an kameraman arkadaşım Hakan Kılıçarslan sizlere aktarıyor. Müdahale olan bölgenin tam da altındayız şu an BBN Türk Haber ekibi olarak ve Çatıya müdahale devam ediyor. 3 çatı var. Bakın hastanenin bir ucunda, diğer ucunda ve diğer ucunda olmak üzere 3 çatı da yangından etkilendi. 2 çatının tamamen gözden kaybolduğunu ve geriye sadece iskeletinin kaldığını söyleyebiliriz. Hemen arkamdaki binanın çatısıysa yarı yarıya kayboldu. Kiremitlerin yarısının yangın sebebiyle kırıldığını ve etkilendiğini çatının söyleyebiliriz. Hala daha bu binaya soğutma çalışmaları devam ediyor. Hemen çaprazındaki bloğa ise o tarafta da kameraman arkadaşım sizlere aktarıyor şu anda. O tarafta da yoğun bir kontrol altına alma çalışması var. Yangın ilk çıktığı anda tabii adeta burada can pazarı yaşandı. Çünkü demin de söylediğim gibi durumu ağır olan hastalar vardı, yoğun bakımda olan hastalar vardı. Onların tekerlekli sandalyelerle çıkartıldığını gördük. Oksijen tüpleriyle çıkartılan hastalar oldu. Tabii yangın olduğu anda büyük bir panik hakim oldu ve hasta yakınları da Alevilerin ortasında kalan hastaların tahliyesi için yardımcı oldular ekiplere. Önce Zeytinburnu Belediyesi tarafından ekipler gönderildi. Akabinde civar ilçelerden destek sağlandı. Hemen şu tarafa doğru çevirmek istiyorum kameraman arkadaşımı. Bakın binanın o tarafında da şu an müdahaleler devam ediyor. İtfaiye ekipleri karadan kontrol altına alma çalışmalarını sürdürüyorlar. Alevlerin yoğun olduğu anlarda havadan da pek çok helikopterin bölgeye destek sağladığını söyleyebiliriz. Havadan da soğutma çalışmalarına, havadan da yangına müdahaleye devam edildi. Akabinde yangının kontrol altına alınmasıyla beraber hava çalışmaları sona erdi ve şu anda karadan soğutma çalışmaları devam ediyor. Kameraman arkadaşım Hakan Kılıçarslan sizlere şu an BBN Türk ekranlarından aktarıyor. Bakın şu an bölgedeki dumanı ekranda zannediyorum ki görüyorsunuzdur. Bu tarafta hemen yangının binanın bu tarafında hala daha dumanın etkili olduğunu söyleyebiliriz. Tabii bir taraftan sularla müdahale devam ediyor. Yoğun yoğun duman tabii gözden kaybolmaya başladı ama hala daha az da olsa bir dumanın etkili olduğunu söyleyebiliriz. İtfaiye ekipleri kontrol altına büyük ölçüde alındıktan sonra yangın bir kısmı dinlenmeye çekildi. Onlar da dumandan etkilendiler demin de söylediğim gibi. Ve ekipler tarafından onlara da ayran dağıtıldı. Ve diğer binanın diğer tarafına geçiyoruz hemen kameraman arkadaşımla. Bakın orada da bir itfaiye ekibinin olduğunu görüyoruz ve şu an binanın penceresinden müdahaleye devam ediyor. Tabii yangının etkisiyle camlar da adeta tuzla buz oldu. Haliyle şu an camlar Ekipleri şu an pencere üzerinden soğutma çalışmalarını sürdürüyor binanın içindeki kısımlara özellikle. Zira binanın çatısına baktığımızda geriye sadece iskeletinin kaldığını görüyoruz. Çatı tamamen gözden kayboldu ve binanın içi de zarar gördü. Ancak neyse ki korkulan olmadı, can kaybı yaşanmadı bu talihsiz yangında. Balıklı Rum Hastanesi 1750 yılından itibaren aslında hizmet veriyor diyebiliriz. 1790'lı yıllarda da bölgede bir yangın çıkmıştı ve o tarihten sonra hastane yeniden inşa edilmişti. Ne yazık ki bugün bir kez daha yangına şahit oldu bu köklü hastane. Çatının ahşap olması sebebiyle alevler çok hızlı bir şekilde yayıldı. 3 ayrı çatıya da sirayet etti. Ancak alevlerin giriş katına inmediğini söyleyebiliriz. Çatı kısmında yoğun bir şekilde havaya doğru gökyüzüne yükseldi dumanlar ve anında ocağın pazarı yaşanmaya başladı. Hastalar tahliye edildi. Oksijen tüpleriyle çıkartıldılar dışarıya. Bölgeye sevk edilen ambulanslarla beraber civardaki hastanelere sevk edildi o hastalarda. Az önce ekranlarınıza getirmiştik. İstanbul Valisi Ali Yerlikaya da olayla ilgili açıklama yaptı ve can kaybının yaşanmadığını söyledi. Zaten yangında tek teselli de bu tarihi yapı ne yazık ki yangına şahitlik etti bugün. İtfaiye ekiplerinin müdahalesini sizler de BBN Türk ekranlarında görüyorsunuz. Şu an biraz daha yaklaşmak istiyorum ben kameraman arkadaşımla binaya doğru. Şu anda itfaiye ekiplerinin bir tık daha yakınına gidiyoruz. Çünkü az önce de söylediğim gibi artık güvenliği tehdit eden herhangi bir unsur kalmadı. Alevler büyük ölçüde kontrol altına alındı. Ve binanın yanına yaklaştığımızda bakın çatı parçalarını göstermek istiyorum sizlere. Hemen kameraman arkadaşım Hakan Kılıçarslan sizlere aktarsın. Çatının iskeletinin büyük ölçüde aşağıya indiğini görüyoruz. Hakan Kılıçarslan'dan rica ediyorum. Binanın altında kalan döküntüleri, binanın alt kısmında kalan döküntüleri sizlere aktarıyor. Bir taraftan da soğutma çalışmaları devam ediyor. Bazı parçaların üzerinden halen daha duman çıktığını görebiliyoruz. Evet, itfaiye ekipleri yoğun bir şekilde müdahalelerini sürdürüyorlar. Bölgedeki duman artık yoğun duman gözden kayboldu ama az da olsa bir dumanın hakim olduğunu söyleyebiliriz. Balıklı Rum Hastanesi gerçekten köklü bir hastane. 1750'li yıllardan bugüne kadar hizmet veren pek çok farklı bölümü olan hastane. Ve bugün ne yazık ki yangın çıktığı haberini yaklaşık bir saat önce duyduk Balıklı Rum Hastanesi'nde. Çok sayıda hasta vardı içeride o anlarda ve hızlı bir şekilde hastaların tahliyesi yapıldı. Bakın hemen pencerenin içinden itfaiye ekibinin müdahalesini görüyorsunuz. Tabii yangın ilk çıktığı anda yangının etkisiyle penceredeki camlar da adeta tuzla buz oldu. Çok küçük alev parçalarının Çok küçük alev parçalarının çatıda hala daha olduğunu görüyoruz. Ve
Evet, seste bir problem yaşıyoruz sanırım. BBN Türk muhabiri Ülkünur Tepe aslında bütün detaylarıyla aktardı bizlere ve görüntülerde gördüğümüz üzere yangının da büyük ölçüde kontrol altına alındığını gördük ve bütün hastaların da binadan tahliye edildiği bilgisini verdik değerli izleyenler.